Eylem Şenkal'ın sunumuyla hazırlanan Gezdik Gördük'te bu hafta adaların incisi, huzurun kalbi Büyükada'dayız. Turumuzda güne lezzetli bir kahvaltıyla başlıyor, ada sokaklarında geziyoruz. Dizi ve filmlerin çekildiği mekanlara uğruyor, hikayelerini ekranlara getiriyoruz. Ardından Aya Nikola Manastırı ve Aya Yorgi Kilisesi'ni ziyaret ediyor, Büyükada Rum Yetimhanesi'ni görüyoruz. Son olarak bir cemevinde aşuremizi yiyor, güzel bir sohbet eşliğinde bu hafta sizlere veda ediyoruz.
Eylem Şenkal'la Gezdik Gördük'te bu hafta Büyükada'dayız. Vapurdan indikten sonra dümdüz karşıya yürüdüğünüzde bir saat kulesi var. Oranın altındayım. Kim bilir nelere şahitlik etmiştir. Belki de bir sevgilinin buluştuğu noktadayım. Ya da bir garsonun çaylarım yeni demlendi, hadi gelin için. Ya da bir simitçinin gevrek bunlar dediği, bir ihtiyarın martıların çığlıklarına ne konuşuyorsunuz aranızda dediği ya da birbirini görmeyen çok uzun zamandır kucaklaşan iki dostun kifayetsiz kalan sözcüklere hiç ihtiyacı olmayan duygularla sarıldığı noktadayım. Büyükada'da hem tarihe hem de hatıralara yolculuk yapacağız. Zaman o zamanlar dijital değildi. Hala da öyle. Büyükada'da o eski nostalji yaşanıyor. Zaman neydi? Sabah çayı, öğle uykusu, akşam serinliğiyle ölçülürdü. Hadi gelin Büyükada'da güzel bu hatıralara şahitlik edelim. Adaya geldik. Güzel bir gün olabilmesi için harika bir kahvaltıyla başlayalım istedik. Güzel bir günün de kahvaltıyla ilintisi var galiba. Mesut Yalçın Bey ile birlikteyiz.
Kesinlikle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Doğma büyüme bir adalı aslında, Büyük Adalı Mesut Bey.
Evet, burada doğdum.
Asıl sizden dinleyelim adayı.
Tamam. Burada doğdum, burada büyüdüm, burada ilkokula başladım. Lise hayatında buradan gidip geldim. Ada yaşamak için güzel tercihimiz. Karşıda da işlerimiz oluyor ama inanın İstanbul, karşı diye, buradan karşı diye adlandırıyoruz orayı.
Karşı İstanbul. <laughs> Evet. <laughs> Hı.
İnanın gitmek istemiyoruz çoğu zaman. Burada halletmeye çalışıyoruz.
Bana çok güzel bir şey söylediniz. Dediniz ki burası sit alanı olduğu için kentlerin yozlaştığı gibi yozlaşmadı.
Evet. Bence de işte belki Türkiye'deki en çok korunan yerlerden bir tanesidir.
Hı.
85-90'lardan beri sit alanı olduğu için kurul onayıyla gerçekleşiyor her şey.
Hı hı.
Ve yeni imar yok. İmara kapalı burası. Ondan önce yapılan yapılar da çok güzel, sosyal, insanların yaşamak ve oturmak için yaptıkları binalar olduğu için bu kadar sosyal ve tarihi eser binayı bir arada belki Türkiye'de çoğu yerde bir arada göremeyiz. Hani bölüm bölüm vardır ama hepsinin iç içe olduğu, bir arada olduğu bir nokta daha yok.
Bir de sorumlulukları beraber üstlenen bir topluluğun içerisinde yaşamak değil mi?
Evet.
Sosyal alanda güvendiğin, saygı duyduğun, ne olursa olsun yüz yüze bakacağın için bir sorumluluk var yaşayışın içerisinde. Bu da galiba daha güvenilir kılıyor buradaki yaşamı.
Kesinlikle evet. İnsanların birbirine karşı, adaya karşı sorumlu hissettiklerinden dolayı hani şunu da yaparsam biraz daha kötü mü gözükür var.
Hı hı. Var hala.
Evet, öyle bir şey olduğu için bence biraz daha korundu ada.
Hı hı. Hı hı.
Diğer yerlere göre daha.
Yazlıkçılar, kışlıkçılar bir de turistler diye ayırmak lazım galiba değil mi yaşantıyı?
Evet, daha öncesinde 2000'lere kadar yazlıkçı ve adada kış yerleşik yaşayanlar gibiydi. Ama bu hani dünyada dolaşım çok hızlı arttığı için, şimdi herkesin bir yere çok çabuk gidip gelebildiği için, ulaşım kolaylaştığı için şimdi daha çok günübirliğe döndü bu iş.
Hı hı. Hı hı.
Akşamları biraz daha sakin oluyor. Aslında eskiden çok daha kalabalık olurdu. Faytonlar vardı.
Hı hı. Artık yasaklandı onlar.
Faytonlar yasaklandı.
Hı hı.
Evet. İşte yine uğraşıyoruz bir 50 tane olsun mu acaba diye. Çünkü adanın simgesiydi bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Hani özel sektörün değil de kamunun işlettiği 50 tane daha bakımlı.
Hı hı. Birazcık daha hayvan hakları dolayısıyla herhalde bunlar yasaklandı. Elektrikli galiba faytonlara dönülecek diye bir haberler vardı. Onlar ne durumda şu anda?
Öyle ama şimdi hayvan hakları işte bu Brüksel'de de var, Bruges'da da var, Avrupa'da da var, her yerde var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Özel sektörde olunca bir para kazanma hırsıyla olduğu için çok yoruluyor.
Hı hı.
Ulaşım amaçlı kullanıldığında çok hayvanlar çok eziyet edilmiş oluyor. Ama diğer turistik olursa bu, hani görseli daha ön plana çıkartıp daha düz yollarda, daha insanları gezdirmek ve bu yaşatmak adına olursa bence bu kadar
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Göze batmazdı.
hayvanlara da eziyet, yani göze batmıyor. Hayvanlara eziyet zaten bütün konu burada.
Hı hı.
O ortadan kalkar diye düşünüyorum.
Hı hı. Doğru, İngiltere'de polisler atlar üzerinde seyahat ediyor.
Atlar. Burada da atlı zabıtalar var.
Hı hı.
Çıkıyorlar.
Hı hı.
Onlar da bence değişik bir görüntü veriyorlar. Fotoğraf veriyorlar yani.
Buranın en önemli faktörleri, burayı farklı kılan nereleri var? Bir adalı olarak siz nereleri söylersiniz?
Yani burayı en önemli kılan kilisemiz var. Ayyörük Kilisesi. Adının en
23 Nisan'da geliyor herkes buraya.
geliyor, evet. Orası kilisenin kendi görseli, içini müze gibi oluşu, tarihi bina, manzarası, yeri, konumu, tarihi, insanların işte burada hani dilek dilemesi, gelip hani buraya inanıp
Hı. Oluyor mu acaba dilekleri?
bence oluyor.
<laughs> O zaman herkesi buraya çağıralım.
Evet, bence oluyor.
Dileklerimizi burada gerçekleşsin diye. Ada tabii çok başka, bizim özlediğimiz zamanlara da götürüyor bizi. Bir zamanda yolculuk gibi.
Evet.
Dolayısıyla da yaşattığı için ben teşekkür ediyorum. Hem size Adalılara hem de bu güzelliğe.
Biz teşekkür ederiz gelip böyle bir programı burada çektiğiniz için. Sağ olun.
Mesut Bey, çok teşekkür ederiz. Şimdi bu güzel kahvaltıyı görüntüler eşliğinde biz başlayacağız kahvaltı etmeye.
Tabii ki buyurun lütfen.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Büyükada sokaklarında gezerken biliyoruz ki Büyükada'nın birçok dizi filme ev sahipliği yaptığını. Şimdi öyle bir yalının önünden geçiyorum ki Şakir Paşa ailesinin çekildiği yalının önündeyim. Bakalım daha ne sürprizler bizi bekliyor olacak. Karşıma bu güzel ev geldi. Bu güzel evin sahibi, edebiyat tarihimizin mihenk taşlarından biri Reşat Nuri Güntekin'in evi. Çalıkuşu'nu bu evde yazdı kendisi. Biliyorsunuz Yaprak Dökümü, Dudaktan Kalbe çok meşhur kitapları. Onlar dizi film haline de getirildi. Şimdi düşünüyorum da Reşat Nuri Güntekin bu evde Feride'yi yazarken bu sokaklarda, benim dolaştığım sokaklarda belki de Feride dolaşıyordu. Reşat Nuri Güntekin edebiyat tarihinde gündelik olayları, sosyal olayları, kadının toplumdaki yerini her zaman sorgulayan ve çok güzel diyaloglar yazan ve tiyatro oyunları da olan bir edebiyatçımızdı. Şimdi burada onun keyfini çıkartalım. Bu sokaklarda, bu merdivenlerden bir ülke hazinesi dolaştı. Ben de sizlerle beraber tanıklık ediyorum.
Büyükada sokaklarında gezerken şimdi de Troçki'nin bir dönem yaşadığı evin önündeyiz. Gerçi harabe şeklinde, şu anda çatısı bile yok. Dört duvarı kalmış ama Troçki çok mühim biri. Tarihte Bolşevik isyanını başlatıp Kızıl Ordu'yu kuran kişilerden biri Lev Troçki. Çarlık Rusyası'nı deviriyorlar. Lenin o zamanlar başkan oluyor. Fakat Stalin'le, yani yol arkadaşı Lenin öldükten sonra maalesef uyuşamıyorlar. Çünkü Troçki özgürlükçü bir sosyalizmden yana. Sonrasında Türkiye'ye buraya geliyor ve bu evde 5 yıl boyunca kalıyor. 1929'dan 1933'e kadar. Ta ki Meksika'da Frida Kahlo'nun, şu ünlü ressam, onun mavi evinde yaşamadan önceki son evi burası. Maalesef orada da Stalin'in gazabına uğrayıp suikaste kurban gidiyor. Burada da aslında iki kere suikast düzenleniyor ama bir Türk polisi onu koruyor. Aya Nikola Manastırı'ndayız. Adanın tüm ruhunu taşıyan bir yapı. 9. yüzyıldan beri kayıtları olan bir yer. Burası Aziz Nikola, yolcuların ve denizcilerin koruyucusu olarak biliniyor. İşte gelin azıcık gezelim manastırda. Aya Nikola Manastırı sadece özel günlerde açık. Onun dışında kapalı bir mekan. Ayayorgi Kilisesi'nin tam önündeyim şu anda, girişindeyim. Buraya gelmek için 2 kilometre yolu yürümeniz lazım sabırla. Eğer aşk diliyorsanız kırmızı bir ipliği sararak bir makarayı, eğer sağlık diliyorsanız beyaz bir makarayı açarak ya da bir anahtarla yeni kapıların açılmasını, çocukların özlemle beklediği dileklerin olmasını isteyenlerin yuvası haline gelmiş bir yer Ayayorgi. Özellikle 23 Nisan Bahar Bayramı ve 24 Eylül Meryem Ana'nın doğuşu burada kutlanıyor. Harika bir yer ve İstanbul manzarası nefis.
Ayayorgi Kilisesi'nin yanında çok güzel bir çay bahçesi var. Enfes bir manzaranın karşısında bir limonatayla dinleniyorum. Mehmet Emin Beyefendi var yanımda.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun, burası muhteşem bir yer. Ama en merak ettiğim şey buraya gelip dileklerini, dualarını edenler ve bunun gerçekleşmiş olan kişilerle belki tanıştınız. Bununla ilgili belki anılarınız var, paylaşmak ister misiniz bizimle?
Pek tabii paylaşmak isterim. Hatta bir gün sabah erken saatlerde kalktığımda bir hanımefendi gelmişti buraya.
Hı hı.
Kendisi de adalıydı tabii. Oğlu Fransa'da okuyordu. Oğlu için dua etmeye geldi burada.
Hı hı.
Hatta o zamanlar beraber dua ettik onun oğlu için.
Hı hı.
Sonrasında eğer duam kabul olursa adak için bir de size teşekkür etmek için tekrar buraya geleceğim demişti. Yaklaşık 1-1,5 ay sonra aynı şekilde yine gelmişti. Şu an hala anlatırken diye tüylerim diken diken olur. <chuckles> Gerçekleşti.
Gerçekleşti duaları.
O kadar mutlu bir şekilde gelmişti ki birbirimize sarıldık.
Hı hı.
Buranın o enerjisini, huzurunu beraber aynı şekilde hissettik. Şimdi hala arayıp soruyoruz birbirimizi.
Hı hı.
İlk defa o gün tanışmıştık dua ederken. Benim bir eksiğim olursa, onun bir eksiği olursa birbirimize danışıyoruz.
Hı hı.
O bazen huzursuz olduğunda orada karşıda oturuyor bugünlerde. Huzursuz olduğunda buraya gelince güzel bir enerjiye, yepyeniyim.
Kendini iyi hissediyor burada.
O kadar güzel bir insan ki kendisi de ayrıyeten. Bir sürü
Siz de burada sıcak yuva imkanı sunduğunuz için herhalde insanlar da vazgeçmiyor, böyle güler yüzünüz, sıcak karşılamanız yetiyor galiba insanlara.
<chuckles> Kesinlikle çoğu zaman zaten aynı yüzleri görüyoruz burada.
Hı hı hı.
Yani yaş fark etmeksizin isterseniz genci, çocuğu, yaşlısı herkes geliyor buraya. Buranın enerjisi aslında farklı. Hissediyor insanlar.
Hı hı. İyi geliyor.
Kalben iyi geliyor, huzur dolu, sessiz, her şeyden uzak.
Harika. Ben de buraya teşekkür etmeye geldim.
Rica ederim.
Gerçekten bunca insan gelip buralarda güzel enerjilerle buluşup iyilikle dönüyorlar. Öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum.
Çok mersi, sağ olun. Bizler de çok teşekkür ederiz.
Ben limonatamı yudumlarken sonrasında adaya devam edeceğim yolculuğumuza. Sizinle de sohbete devam edeceğim.
Çok mersi, sağ olun efendim.
Kim bu güzel manken? Dünya güzeli.
<laughs> Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz kardeşim.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler.
Kimler geliyor buradan bunları alıyor böyle?
Her milletten gelir güzel kızım.
Öyle mi?
Gelir, gelir.
Peki ne için alıyorlar özellikle?
İsmini yazdım aşk için. Ekseri aşk. Aşk.
Evlenmek isteyenler.
Evlenmek, aşk. Aşkı da sağlam olsun diye nazar boncuğu aldılar.
Ay, yanında nazar boncuğu veriyorsunuz böyle kırmızı kurdeleli.
Evet. Evet.
Ama çocuğu olsun isteyenler, evi olsun isteyenler onlar da var değil mi?
Hepsi var, hepsi var, var.
Hepsini ayrı ayrı. Ha, üzerinde zaten anahtarlısı var.
Ayrı ayrı.
Burada nazar boncuklusu var. Bu bir balık, kısmet herhalde değil mi?
Şimdi ben seni sevdim. Bunlar hepsi sana bir hediyem olsun. Ben sana en güzelinden ne vereyim?
Canınız ne isterse.
Parayla sağlık.
Aa, harikasınız valla.
Sağlık olmadan para olmaz, para olmadan sağlık olmaz.
Değil mi? En önemlisi galiba sağlık, evet.
Değil mi? Bu istediğin kadar buyur kızım.
Evet. Bir de böyle ülkemiz için de güzellikler dileyelim.
Herhalde, herhalde. Hangisi o zaman?
Evet, sadece kendimiz için değil, hepimiz için dileyelim değil mi? Evet.
Şansı bol olsun.
Amin. Çok teşekkürler. Ben bunu Eylem Şenkal'la Gezdik Gördük seyircileri ve tüm ülkem için alıyorum.
Bir şey diye.
Ayayorgi'de dinlendikten sonra aşağı inmesi de bir o kadar zormuş çıkışı kadar. Fakat gözümüze ilişen bu ağaçlardaki dilekler, görmüş olduğunuz gibi yüzlerce kişi dualarını, dileklerini, umutlarını doğaya bırakıp gitmişler. Umuyorum hepsi gerçekleşir. Şu anda Avrupa'nın ve Türkiye'nin en büyük ahşap binasının önündeyiz. 5 katlı 206 odalı bu ahşap bina bir Rum yetimhanesi. Esasında 1898 yılında bir otel olarak ki gösteriyor, Principo Palace Otel olarak ilk önce düşünülüyor. Sonrasında Rum Patrikhanesi'ne geçerek yetimhane haline geliyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra, özellikle Balkan Savaşı ve Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra binlerce yetime ev sahipliği yapıyor. İçeride sınıflar, yatakhane, mutfak, o küçücük çocukların umutları, hayalleri var.
Büyükada sokaklarında gezerken karşımıza Büyükada'nın cemevi geldi ve aşure dağıtılıyordu. Bizi çok güzel bir şekilde içeriye çağırdılar, davet ettiler. Özcan Doğan ve Cenk Gül Beyefendi ile birlikteyiz. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Aşure ayındayız. Biz de denk geldik.
Allah kabul etsin.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Biz deyiz. Çok teşekkür ederiz. Biraz hem ada kültüründen hem buradaki harmoniden, uyumdan da söz edelim istiyorum Özcan Bey.
Şimdi adada kültür olarak Yahudi cemaati, Rum cemaati, Ermeni cemaati bunlar çok eski zamanlardan beri beraber yaşarlar.
Hı hı.
Yani burada kimse sen olsun sen busun diye hiçbir şekilde ayrım yapmaz. Ada sokaklarında beraber oynamışlardır, beraber yürümüşlerdir. Hala bu yaşa kadar herkes birbiriyle görüşür yani adada yaşayanlar içinde. Burada da işte bir eksikliğimiz vardı, cemevimiz eksikti. Ondan dolayı 5 yıl önce onu kurmaya niyetlendik.
Hı hı.
Adadaki dostlarımızla, Alevi cemaatimizle beraber. Sağ olsunlar bu konuda bize çok yardımcı oldular. Siz de bugün Yasin Matem'in ayındayız.
Aşureye denk geldik. Evet.
Hazreti Hüseyin'in ölüm yıl dönümünün Yasındayız. Ondan dolayı aşuremiz yaptık. Bugün ibadetimizi yaptık öncelikle, cemimizi yaptık.
Dağıtıldı. Hı hı.
Daha sonrasında da işte aşure dağıtımımızı gerçekleştirdik. Gerçi siz sona yetiştiniz.
Kısmetimiz varmış bizim de.
Evet, tabii ki.
Çok teşekkür ederiz.
1000 kişi civarında bir aşure dağıtımı oldu. 1300 civarında. Bütün adaya yetişmeye çalışıyoruz işte.
Bu kültürü nesilden nesile yaşatmak için değil mi? Hala her şekilde yeni nesle bir aktarım gerçekleşiyor.
Tabii.
Dünyanın globalleştiği, her türlü kültürün unutulduğu, asimile olduğu dönemde siz bunu her şekilde yaşatıyorsunuz. Onun için teşekkürler.
Hep birlikte yaşatmaya çalışıyoruz.
Rica ederim.
Evet, bir harmoni içerisinde, uyum içerisinde olması da çok hoş.
Siz de
Cenk Bey, sizin doğma büyüme buralı olduğunuzu biliyorum. Siz demiştiniz ki hiçbir etnik kökenin, hiçbir dinin farklılaşmadığı, hep beraber büyüdüğümüz bir ortamdaydık. Ondan bahseder misiniz biraz?
yani biz küçüklüğümüzde tabii burada yaşadık. Bizim Rum arkadaşımız da vardı, Yahudi arkadaşımız da vardı, Ermeni arkadaşımız da vardı. Biz ayrım nedir bilmezdik. Yaşımız ilerledikçe bunun ayrımını gördük ama biz hiç kimseyi ayırt etmeden hala dostluklarımıza, arkadaşlıklarımıza devam ediyoruz. Bizim için Hacı Bektaş Veli'nin bir sözü var. 72 millet bizim için bir nazardadır. Biz herkese o gözle bakıyoruz.
Harikasınız. Çok
Siz de
Biz
teşekkür ederim.
harikasınız. Sağ olun. İyi ki geldiniz.
teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ayağınıza sağlık.
Aşuremden artık yiyebilirim değil mi?
Tabii ki. Helal olsun, afiyet olsun.
Ben de.
Bir zamanlar ada sokaklarında bu faytonlardan vardı ve tıkır tıkır ilerliyordu faytonlar. Evlilik teklifleri, düğün fotoğrafları, bu nostaljik, çok güzel, eskinin en tatlı, masalsı araçlarından birinde gerçekleşiyordu her biri. Şimdi onlardan birindeyim ama 2020 yılında kaldırıldı faytonlar. Sadece böyle dekor olarak, süs olarak duruyor. Büyükada ziyaretimizin sonuna geldik. Eylem Şenkal'la gezdik gördük. Haftaya yine bir başka güzelliklerle sizlerle birlikte olacak. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.